Allah'ım bu 19. gün, 19. sahur, 19. oruç, 19. sabah, 19. akşam, 19. iftar, 19. dua. Lütfunla bir Ramazan ayını daha rızanı arayarak yaşıyoruz. Bir ömrü aynı çizgide yaşamayı nasip eyle. Sırat-ı müstakim ki dosdoğru yoldur. Müslümanın bir ömrü üzerinde yaşaması gereken istikameti gösterir. Müminane duruşu ve yaşayışı temsil eder. Ramazan bunun da sağlamasını yaptırıyor bizlere. Ramazan dışında dünyaya kapılanlar, paçasını kaptıranlar, Ramazan geldiğinde onunla muhatap oluşlarıyla birbirlerinden ayrılıyorlar. Kimisi var, bedbaht oluyor. Paçasını Ramazan ayında da dünyadan kurtaramıyor. Orucun öğreticiliğini ve ona öğretmek istediğini kavrayamıyor, nasiplenemiyor. Ama kimisi var ki bahtiyar. Ramazana gönlü açık, yolunun sağlamasını yapmak isteyenlerden. O işte Ramazan ayı boyunca bir öğretici açlıkla kendisini sınıyor, nefsini sınıyor, durduğu yeri sınıyor. Dünyanın kendi dünyasında ne kadar büyük bir yer işgal ettiğini sınıyor. Soyunuyor sonra kendisini bağlayan zincirlerden. Yeniden Allah'a varan dosdoğru yolun takipçisi oluyor. Dünyevi kayıtlardan kurtulmakla, bir nevi kendisini bağlayan halatlara oruç baltasını vurmakla, alışkanlıklarının kölesi olmaktan kurtuluyor. Tekrardan hür oluyor ama Abdullah oluyor. Allah'ım Ramazan'ı bizler için böylesi bir özgürlüğün vesilesi kıl. Nefsini özgürlük kılıfı altında her günaha koşturan, fark etmeden nefsinin kölesi haline gelmişlerden eyleme bizi. Helal dairesinde yaşamaya talimli, yasaklarına el uzatmayacak kadar iradesi kuvvetlenmiş, oruç talim ve terbiyesini tam atlatmış müminlerden eyle. Orucu bir okul kıl bizim için, bizi onun rahle-i tedrisinde öğrenci, bol bol ders almayı, anlamayı nasip eyle. Allah'ım bu 19. gün, 19. sahur, 19. oruç, 19. sabah, 19. akşam, 19. iftar, 19. dua. Lütfunla bir Ramazan ayını daha rızanı arayarak yaşıyoruz. Nice bayramlara aynı çizgide kavuşmak nasip eyle.